Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA yirmi üçte biriken bazı paketlerim var. Bazı görevleri tamamladık. Hızlıca o paketleri açmaya başlayalım. Öncelikle mağazada bekleyen seksen iki artı oyuncu, nadir altın oyuncu paketim var. üç tane öğe gelecek arkadaşlar. Bir tanesini seçeceğiz. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Hiç de güzel bir şey gelmedi. En azından bunu seçeyim diyeceğim ama bunu da zaten kadroda kullanmam. E bunu da kullanmam. Hiç olmazsa şunu seçelim. Diğeri zaten elimde mevcut. Bunu kadroya gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi mağazada gördüğünüz üzere sekiz tane paketim var. Ben bunları görevleri tamamlayarak kazandım. Birçoğu satılamaz öğe. Bu açıdan biraz sıkıntı tabii. Evet, mesela bunlarda bakalım. Evet, hiç olmazsa satabileceğim. Bir altın paket daha açıyorum arkadaşlar. Bunlar muhtemelen bu fiyatlara satılmayacak. Sonra yavaş yavaş fiyat düşüreceğim. Şimdi seksen üstü bir oyuncu gelecek. seksen dört Savic geldi. Satılamıyor ama bunları kadro... Hayır, satılabilen öğe gelmiş bu arada arkadaşlar. Pardon, ben şaşırmışım. Burada transfer listesine göndereyim. Hepsini hızlıca kadroya kattım. Bu iki oyunculu paket satılamıyor. Yani çok da iyi bir oyuncu gelmedi gibi aslında ama Bunu mecburen sıfır altına hızlıca satıyoruz. İki oyunculu paketlere devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bir parlama oldu. Payet geliyor. seksen ikilik. İkisi de kopya öğe değil. Kadroya hızlıca katıyorum. Yine iki nadir altın oyuncu paketi. Fenerbahçeli Bruma geliyor. yetmiş beş rating, yetmiş beş üstü ratingli bir oyuncu gelecek. Oo, seksen beş güzel. Satılabiliyor muydu? Hayır, satılamıyor. Olsun. Ve, e, Brezilya, Arjantin, İspanya seksen üç artı bir oyuncu gelecek. Brezilyalı, Arjantinli veya da İspanyol olacak bu oyuncu. Satılamıyor. Bakalım kim geliyor. İspanyol geldi. Luis Alberto geldi. seksen üç ve üstüydü. seksen üç geldi. En kötüsü geldi de diyebiliriz. Yani bir tık üstü gelseydi en azından daha iyi olabilirdi. Şimdi ön izleme paketine bakalım arkadaşlar. Bazen güzel bir şeyler gelebiliyor. Partiye geldi. Eskiden olsa biraz para ediyordu ama şu an çok para ettiğini düşünmüyorum. Yani elbette şu an üç bin satışı gözüküyor ama satılıyor mu? Teklif veren var mı? Yok. Daha hiç teklif görmedim. üç nokta birden başlıyor sanırım. Şurada iki nokta yediye gördüm. iki nokta yedi vermişler. Ee, kim var başka? yedi yüz elli bile etmiyor. bin veriyorlar bu oyuncuya. Şimdi üç, bir daha dört. Ee, şunu da yedi yüz elli, beş yüz saysak dört buçuk.
Yani dört buçuk kazanmak için yedi buçuk verilir mi? Evet, çok güzel bir futbolcu da yok açıkçası. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Paket açılımı bu kadar. Oyun videolarına veya diğer videoları da kanalımdan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.